Saat on bir buçuktu. İşte ben Miray'ın resmini çektim. Ben Erzurum'daydım. Hani bir haftadır eşim bırakmıştı beni bayrama. İşte yirmi altısına bilet almıştı, dönecektim. on bir buçukta Miray'ın resmini çektim, gönderdim. Dedi ki avrat bu ne dedi. Ortalıkta savaş var, ülkede savaş var dedim. Ne savaşı, benim haberim yok. Hani çocuk ateşlenmişti o gece. Ağrı kesici falan içirdim. Savaş var dedi. Sonra ben öyle televizyon aç dedi. Hani hangi kanal dedim. Beyaz T V mi öyle bir şey yazdı hani şeyden, WhatsApp'tan. Ondan sonra işte ben öyle uyuyakalmışım. Gece bir buçukta telefon açtı. Ne yapıyorsun dedim. Dedi ki savaşın ortasındayız. Hatun dedi hakkını helal et dedi. Helal et dedi, savaşın ortasındayız. Ben dedim ki ne olur eve dön dedim. Dedi ki işte tankları zaten bir iki tank şey yaptık. Merak etme, ortalık bayağı bir sakinleşti dedi. Ondan sonra ben de tekrar kapattı. Sonra en, en ağlayarak eniştemi aradım ki işte Beytullah böyle böyle diyor. Eniştem de aramış ki git eve diye falan. Bana işte dedi ki ortalık bayağı bir sakinleşti, dönüyoruz dedi. Meğersem gazi olan kardeşimiz diyor ki yenge diyor sana üzülmeyesin diyor, öyle söyledi. Biz de o ara savaştaydık zaten dedi falan. Öylece işte sonra aradım, aradım, aradım. Kaç kere aradım, sonra polis cevap verdi en son. Dedi ki abla dedi şey yaralı dedi, bayağı bir ağır yaralı dedi. Ve neyi var falan dedim. Öylece kapattı telefonu, ağır numune hastanesine gel. Ben elim kolum ulaşmaz dedim. Gelemem dedim yani. Sabah oldu işte. Geldim. Yolda öğrendim ben yani, bana haber varmış ama bana kimse söylemedi.
Evet. O vakit şehit olmuş.
O vakit şey, ben, ben izledim. Yani kanalı açtım baktım, dedi ki işte Çankaya'da şeyler var falan, bombalar. O ara o öyle olmuş, ben de ulaşamadım. En son polis bana cevap verdi işte saat üç buçuktu falan. Polis cevap verdi öylece eşim.
Nasıl eşiniz vatan millet konularında hassasiyeti var mı?
Çok fazla bazen şeylere kızardı, bilmiyorum ama bu doğru ama doğru mu söylüyorum ama Suriyelileri bazen derdi ki ben vatanımı terk etmem. Ben savaşırım, savaşta ölürüm. Ya ben derdim sensiz ne yaparım, dedi ki vatan millet olmadıkça hani dedi beni ne yapacaksın dedi. En azından dedi vatanımız olsun, milletimiz olsun derdi. Hep böyle derdi yani, hep öyle bir şey hissederdi yani eşim. Çok vatan millet severdi. Vatan milleti.
Kaç çocuğunuz vardı abla?
Bir yıllık evliyim. İşte bir kızımız var. Sadece üç dört aylık kızımız var işte. Bir yıl önce burada düğünümüz olmuştu.
Allah.
Bir yıl sonra geldim, burada eşimin çadırı var, cenazesi var işte.
Ne zaman olmuş düğününüz abla?
A- A- Ağustos, Ağustos'taydı. Ağustos'ta.
Yıl dönümü geliyordu yani.
Gelmedi, yıl dönümümüz gelmedi. Maalesef.
Allah rahmet eylesin abla. Başınız sağ olsun.
Vatan sağ olsun, millet sağ olsun, ne diyelim.
Benim altı tane çocuğum var.
Evet.
Dört oğlan, iki kız. Ha, benim oğlan işte ikisi orada Ankara'da çalışıyordu. Keçiören'de.
Ne iş yaparlardı?
E, şap işiyle uğraşırlardı.
İnşaat.
İnşaat, evet. Evet, inşaattan gelmişler. Saat onda ona kadar yemeğini yemişler. Banyosunu yapmışlar. Ondan sonra on bire yakın e, Gümüşhaneli birinde çalışıyorlardı bunlar. Selim diye biri. Ha, o gelmiş, Türkiye elden gidiyor diye vatan. Ondan birlikte gidiyorlar işte. Ondan sonra da numunenin önüne varıyorlar. Orada tankı imha ediyor o Selim diye o uşak. Oradan da komutanlığa geçiyorlar şeye.
Genelkurmay.
Genelkurmaylığa. Ha. Ondan sonra oraya varıyorlar, zaten helikopter faaliyetteymiş zaten. Evet.
Evet.
Ondan sonra dört kişi. Dört kişi birden gidiyorlar. Orada üç tane bomba atılıyor. Ha, ikisini kurtarıyorlar, biri üstlerine düşüyor. O üniversite şeyi, öğrencisi.
Aynı zamanda öğrenci miydi? Okuyor muydu?
Öğrenci Sütçü İmam'da okuyor bu.
Hangi bölümde okuyordu?
Ee, ilahiyat.
İlahiyat.
İlahiyatta okuyor, yaralanan.
Yazlarda e, inşaatta mı çalışıyordu? Nasıl yapıyordu?
Yazları inşaatta çalışıyor. Ha, kışlarda okuyor. Şimdi tatil oldu orası. Ha, buraya geldi. O benim oğlanın yanında hani çalışıyordu bu.
Abisiyle birlikte
Abisiyle birlikte çalışıyordu. He.
abisinin yanında mı kalıyordu?
Abisinin yanında kalıyordu. İşte orada üçüncü bomba üstüne düşüyor. Bu da orada bayılıyor. O geri yanında bilmiyorlar yani. Yalnız üç tane uyandığında bazı bir uyandım diyor bayılmadan önce, böyle istemediğin kadar diyor adamlar şey olmuştu diyor. Bombalanmıştı diyor. Yani yatıyordu diyor. Sergi gibi yatıyordu diyor.
Evet.
Üç tane daha var benim oğlum. Üç tane bir de ben varım. Hazırım vatan için vatan. Vatan benim vatanım. Vatan olmazsa ben olmam yani. Biz elhamdülillah Müslüman Türk vatandaşıyız yani. He, elhamdülillah Türk vatandaşıyız. Vatan için canımız feda. Hiç boynumuz kıldan ince. Hiç sorun yok yani. Ha, seve seve üçünü de gönderirim, ben de üstelik giderim yani. Bunu unutmasın ki dört çapulcuya ben bu memleketi bırakamam yani. Biz hiçbir memlekete sığmayız yani.
Hiçbir memlekette de el açıp da çadırda da yaşayamayız yani. Ha, ya ölürüz ya memleketimize kalırız.
Evet, bunun başka.
Durum bu, evet. Yapacak hiçbir şey yok.
Kardeşimle görüşmedim. Ben Fransa'daydım. Fransa'nın Lyon şehrinde kalıyordum. Sabah saat, o günü biz akşam bir gün önce, Cuma günü akşam orada bu darbe olayını öğrendik. Yani arkadaşlarla oturduk, muhabbetimizi ettik. Sabah ben işe gidecektim. Benim ailem beni aradı. Böyle böyle dedi, problem var. Ney? Kardeşlerin, kardeşlerim deyince zaten akan sular duruyor. Hayat bitiyor. Yani ben korktum ki trafik kazası. Sonra dediler işte kardeşinin biri şehit oldu, biri e, gazi oldu. Şu an yoğun bakımda yatıyor. Yapacak bir şey yoktu. Biz zaten orada sağ olsun arkadaşlar durumlarımızı hallettiler. Ben hemen çıkış yaptım, geldim ama yetişemedim kardeşimin cenazesine. Ha şu var ki benim kardeşim vatan için gitti. Oraya şu anki orada yine arkadaşlarımız sağ olsunlar bekliyorlar. Onlar oraya film çekmek için değil, e, selvi yapmak için değil. Oraya vatanı kurtarmak için gittiler. Ben varım, babam var ve üç dört daha kardeşim var, benim kendi oğlum var. Biz hepimiz seve seve canımızı vereceğiz bu vatan. Yani onlar gibi gidip de Avrupa'ya biz sığınamayız. Diğer ülkelere biz sığınamayız. Bir, bir tane vatanımız var. Ona da canımız feda. Bu olacak da yani kimseye tutup da vatanımızı vermeyeceğiz.
Evet.
Vermeyeceğiz.
Yaralı kardeşin durumu nasıl?
Yaralı kardeşimin durumu şu anda iyi. Ee, babam tam olarak söylemedi. Bunun bağcıklarında ve böğürlerinde şarapnel parçaları halen duruyor. Yaralar derin olduğu için alınamıyor. Zamanla iyileştikçe bu parçalar çıkacak.
Şehitin kayınpederiyim.
Evet, başınız sağ olsun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Devletimiz sağ olsun.
Olayı duyduğunuzda neler hissettiniz?
Olayı şöyle duydum. Saat on iki civarında ben yatmaya gittim. Daha yatağa ilk girdiğimde çocuklar bağırdı. Baba, televizyonda inkılap var, inkılap oluyor ve hemen koştum. Televizyonu başladım seyretmeye. O arada telefon geldi. Beytullah Yeşilay'dan. Babacığım ne yapıyorsunuz dedi. Savaş oluyor dedi. Beytullah neredesin? Ben gelen kurmaydayım dedi. Şu anda tankın üstündeyim dedi. Savaş var burada. Beytullah dedim ne yapıyorsun öyle? Çok korkuyorum ben dedim ya. Korkma babacığım dedi. İnşallah kazandık dedi. Şu anda esir aldık dedi askerleri. Hani artık yuvamıza döneceğiz dedi ama yuvasına dönemedi. Çünkü on dakika sonra aradığımda yabancı bir kişi telefona cevap verdi. Komiser Ahmet bilmem neyim dedi. Hatırlamıyorum ismini. Acele dedi, Numune Hastanesi'ne gelin.
Beytullah çok hasta dedi. Dedim vefat mı etti? Dedi ki hiç bana sorma öyle bir şey. Öyle ciğerimiz yandı ama devletimiz sağ olsun. Ve Cenab-ı Allah böyle şeyleri hiç kimseye göstermesin. Ama şundan da gurur duyuyorum. Bizler tankların üstüne çıkıyoruz, yabancılar tankların altında ezilip gidiyor. Bundan çok gururluyum.
Biz vatanımız için mücadele veriyoruz yani ölümüne.
İnişlemlere tabi veriyoruz. Hiçbir dünya devletlerinin hiç kimse Türkiye'yi yenemez. Ben şimdi anladım. Ondan gururluyum. Gerçekten.
Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin abi.
Allah'ım razı olsun hepinizden.
Sağ olun.
Beytullah'ın Face'inde de zaten var resim.